Atraksiyon, aksiyon, cilasyon, zekilasyon, volasyon, volasyon, çakomastik, silikon. İnsanı, insanı, insanca anlatma sanatı. Ay ne kadar zor bir meziyetmiş bu ya. Aa! Uğraş, oku, dedin, çabala, sarf et, her şeyi planla. Ee, öpüşmem, soyunmam gibi kriterlerim yok. Ama neden? sekiz milyar. Yani kızım, yani siz olmasanız bizi kim e, lanse edecek? Lanse edecek. Ya pazarlayamıyorum ya, satın artık ya. Uf. Merhabalar. Oğuzhan Yılmaz ben. Uzun bir süredir oyunculuk yapmaktayım. Atraksiyon, aksiyon, cilasyon, zekilasyon, volasyon, volasyon, çakomastik, silikon. Yaka satma, poz verme, rol kesme gibi materyallerin bir insan üzerinde toplanıp insanı, insanı insanca anlatma sanatı oyunculuk. Ay ne kadar zor bir meziyetmiş bu ya. Aa! Uğraş, oku, didin, çabala, sarf et, her şeyi planla. Ondan sonra bekle ki hmm, evet bundan olur. Yok yok geç sen. Bir dön şöyle bakayım. Hmm, olur mu? Ne diyorsunuz çocuklar? Tamam biz sizi ararız. Tamam tamam. Hı hı. Yıllarını harca bu konuyla ilgili. Hmm, bol bol kitaplar oku, bol bol eğitimler al, meditasyonlar yap, yogalar yap, yazarlık yap, bir şeyler yap, bir şey üret kendin için, kendine göre, kendin için, her şeye göre bir şeyler yap. Hı. Tamam. Yani benim aklımda farklı bir kast vardı ama yani sen tamam tamam. Ee, neyse biz sizi arayacağız gibi tavırlara girmenin hiçbir manası yok. Bunu da sizlere ulaşmak için çekiyorum. Yani herkesin yaptığı gibi merhabalar ben bilmem ne bilmem ne, şunu yaptım, bunu ettim, buradaydım, şuradaydım, buradaydım, bunu yedim, bunu sıçtım. Hmm. Geçin bunları. Aha buradayım işte, aha işte. Her türlü saçmalıklarımla, dürüstlüklerimle, yalanımla, dolanımla, her şeyimle, üç kağıdımla, dalaveremle, mutluluğumla, mutsuzluğumla, kavgamla, barışımla, sevgimle, saygımla, sevgisizliğimle, saygısızlığımla, böbürümle, narsist tarafımla, kibrimle, egomla sizlerleyim. Alın beni kullanın. Kullan kullan. Ee, öpüşmem, soyunmam gibi kriterlerim yok. Hmm, evliyim, çocuğum da yok.
At binemiyorum. Kılıç kuşanamıyorum yani. E tip desen zaten yok. E dişlerim zaten aralıklı. E göz rengim mavi değil, göz rengim sarı değil, yeşil değil, mor değil. Değil o da değil. Kalın kaşlarım bile yoktur yani. Yok. Dublaj. Dublaj sanatçılığı da yapıyorum. Başka insanlara ses de veriyorum. O da, o da bir şey olmuyor. Ona da bir şey olmuyor. Yazıyorum, kitap yazıyorum. Oyun yazıyorum. <laughs> Onda da bir şey olmuyor. Kendime mutluyum ama. Kendime yazıyorum, kendime oynuyorum, kendime çiziyorum. Kendime seslendiriyorum, kendime yiyorum kardeşim. Hepsinden mutluyum. Ama neden sekiz milyar tanımasın? Niye benim hakkım değil mi Oscar alabilmek? Hı? Because the Oscar. Zeki Oğuzhan Yılmaz, the Ringing Ray. Oh, father, mother, <laughs> brother. <laughs> What the fuck is going on? <laughs> Yeah, yeah, thanks, thanks, thanks very much. Robert, niye hakkım değil mi? Yani Vecale tiyatro ödülü almak, ne bileyim, altın portakal ödülü almak, yani altın ayı almak, altın öküz almak, ne kadar altınla o ilgili materyal varsa hepsini almak istiyorum. Biz dünyaya ödül almak için mi geliyoruz acaba? Hı. Menajerler size sesleniyorum ama hepsini kabul ediyorum ben. Hepsini kabul ediyorum. Hepsini almak istiyorum. Hepsiyle oynamak istiyorum. Tamam mı? Yani siz olmasanız bizi kim e, lanse edecek? Lanse edecek. Ya pazarlayın beni ya. Satın artık ya. Uf. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Satabilirsiniz. Buradayım. Bekliyorum.